Bugün sizlerle altyapı sistemlerinin dirençliliği üzerine konuşuyor olacağım. Diyebilirsiniz, bu dirençlilik nedir? Vücut dirençliliğini anlıyoruz, sağlık dirençliliğini anlıyoruz, afetlere karşı toplumsal dirençliliği anlıyoruz. Peki altyapı sistemlerinin dirençliliği nedir? Buna kapsamlı olarak konuşmamın içerisinde giriyor olacağım. Tabii ben bu açıdan baktığımda belki pek çok açıdan diğer karşılaştırmalarda da altyapı sistemleriyle vücut iç organları arasında büyük benzerlik görüyorum. Vücudumuza baktığımızda dolaşım sistemlerini, enerji aktarımını, ses aktarımını, görüntü aktarımını, bütün esasında farklı duygularla farklı iletişimleri, kan dolaşımını hepsini bir arada görebiliyorum. Altyapılara baktığımda da siz de benzerliği görmüyor musunuz? Altyapılarda da içme suyu dolaşıyor, atık su dolaşıyor, gaz dolaşıyor, enerji dolaşıyor, elektrik dolaşıyor. Bütün ses, bilgi, görüntü gönderdiğimiz iletişim hatları dolaşıyor. Evet, bu yapıların, altyapı sistemlerinin dirençliliği, her türlü afete karşı dirençliliği bizim için kritik öneme sahip. Evet, sizler de bu konuyu seminerimde dinlemek istiyorsanız lütfen çıkan resme tıklayınız.